Sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kartlarımızı sizler için, Oğlak Burçları için karıştırıyoruz. Bakalım kartlarımız bugün bizlere, sizler için neler söyleyecek. Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki fikirler. Hepsi için bakacağız sevgili Oğlaklar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. İlk kartımızla başlayalım. Değnek Kralı. Büyük bir sabırsızlığınız var. Ya bu üzerinizde, e, yani üzerinde çalıştığınız bir işle ilgili ya da beklediğiniz bir haberle ilgili bir sabırsızlığınız var. Bir an önce o haberin gelmesini veya bir an önce o işin sonuçlanmasını, bitmesini istiyorsunuz. Ama diyor ki Değnek Kralı sabırlı olun ve bol bol dua edin. Dua kapılarınız açık. İlişkisi olan Oğlak burçları ilişkinizi topluma, ailenize duyurma kararı alabilirsiniz partnerinizle beraber. Bakın bir eğitim veya eğitimler alacaksınız bu dönemde. Eğitimleriniz var sevgili Oğlaklar. Bakın bir maddi desteğiniz, yardımınız var bir kişi tarafından. Maddi bir destek. İş arayan Oğlak burçları bir kişinin aracılığıyla iş bulabilirsiniz. E, tılsımlar bizim kariyer hayatımızı, iş hayatımızı, maddi hayatımızı temsil ederler ki tılsımlar da sizin kartlarınız zaten. Bir dinlenmeye ihtiyacınız var diyor kılıçların dörtlüsü. Yoruldunuz, tükendiniz. Özellikle de çalışmayan Oğlak burçları, iş arayan Oğlak burçları veya kendi işini kurmak üzere olan Oğlak burçları diyor ki sakin olun, dinlenin, sabırsız olmayın ve mücadeleniz var. Bakın siz biraz yalnız kalmış, kendinizi yalnız bırakılmış hissediyorsunuz. Sinsi insanlar ve bu insanlar aslında e, güvendiğiniz insanlarmış. Yani dost sandığınız insanlarmış ama bu insanlardan bir sinsilik göreceksiniz. Bu, bu sizde bir hayal kırıklığı yaşatacak. Dikkatli olun. Bakın kılıçası bir probleminizden ya size verilen bir tavsiye ya da sizin bir fikriniz sayesinde kurtuluyorsunuz. Bir parlak fikriniz var, bu dönemde harekete geçirebilirsiniz ki Değnek Kralı'nda da söyledim. Üzerinde çalıştığınız bir işin bir an önce neticelenmesini istiyor olabilirsiniz. Ve kılıçların dokuzlusu kaygılar, endişeler, uykusuz geceler, özellikle de ödenemeyen borçlar. Borçlarınız var sevgili oğlaklar. Maddi zorluklarınız var. Aşıklar kartı. İlişkisi olan oğlak burçları, partnerinizde uyumluluk var. İlişkinizdeki problemleri bitiriyorsunuz. Bakın Aziz kartı üzerine geldi. İlişkinizi topluma duyurabilirsiniz. Ailenize duyurabilirsiniz. Öyle bir Karar alacaksınız partnerinizle beraber. Aynı zamanda kaygılarınız, endişeleriniz bu durumla da ilgili olabilir ama daha çok maddiyat görünüyor. Zaten arkadaşlar bu bir kolektif okuma, yani hepsi size uymayabilir. Siz size uyanı alacaksınız. Ve denge kartı, maddiyatla ilgili bir denge sağlayacaksınız. Yani gelir gider dengesi, bir borcu kapatma, bir denge var arkadaşlar. Tılsımların altılısı üzerine. Bakın siz bir kişinin aracılığıyla bir maddi destek alabilirsiniz veya iş arıyorsanız bir iş bir kişinin aracılığıyla gelebilir ve bu olay denge oturacak. Yani aslında siz bu kişiye daha önce yardım etmişsiniz. Bununla beraber diyor ki o kişi de benim de artık sana yardım etme zamanım, borcumu ödeme zamanım. Bir denge gelecek. Ve güç kartı, güçleniyorsunuz. Potansiyelinizin farkına varın sevgili oğlaklar. Zekanızın farkına varın. Sorunları değil, kaygı endişe yapmayın. Çözüme odaklanın. Bakın bir dinlenme ihtiyacınız var. Düşünmeye, plan yapmaya, bir çalışma düzenine ihtiyacınız var. Düzen kurun ve zaten gerisinden gelecektir diyor. Bakın denge gelecek güçle beraber. Ve değnek prensi, beklediğiniz bir haber geliyor. Güzel bir haber. Bir haber bekliyorsunuz. Bir hareketlenme var. Ve tılsımların ikilisi. Bir kısır döngü içerisindesiniz. Özellikle de maddi borçlarla ilgili. Kaygı, endişe, uykusuz geceler. Bakın bir kısır döngü. Ve güneş kartı. Diyor ki güneş kartı, sabırlı olun. Olumsuz görünen olaylar, sizi kaygılandıran, endişelendiren olaylar bitecek. Arkadaşlar siz yaşadığınız bir olayda diyor ki kılıçların dokuzlusu, aslında o olayın sizin için ne kadar hayırlı olduğunu görememişsiniz. Yani sizin e, bu maddi kaygı dışında yaşadığınız olumsuz bir olay. Sizin e, bu hayal kırıklığınız, döktüğünüz gözyaşı, uykusuz geceler, aslında o olayda nasıl bir hayır olduğunu göreceksiniz diyor güneş kartı. Çünkü kılıçların dokuzlusu üzerine geldi ama sabırlı olun diyor değnek kralı. Ve ölüm kartı. Bir olay bitecek sizin için. Bir sayfa kapanacak. Bakın dedim size. Size olumsuz gibi görünen aslında bir olay ne kadar hayırlı olduğunu göreceksiniz. Güneş sizin için yeniden doğuyor ve güneş kartı ardına geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok net. Kaygılar, endişeler bitiyor. Güneş doğuyor sizin için.
Sadece sabırlı olun. Sorunlara değil, çözüme odaklanın. Dinlenin ama kendinize dinlenme zamanı da verin. Ve tılsımların dokuzusu sizin kartınız tılsımlar. Bakın maddi hayatınıza bir denge geliyor. İş hayatınıza bir denge geliyor. Tılsımların altılısı denge kartı ve tılsımların dokuzlusu. Özellikle de bir kişinin yardımı, bir kişinin aracılığıyla. Bu dönemde taşları yerine oturtuyorsunuz arkadaşlar. Özellikle de kendi işiyle uğraşanlar, kendi işini kurmak üzere olan arkadaşlar. O düzeni oturtuyorsunuz. Ve büyücü kartı bir atılımda bulunacaksınız. Enerjiniz yükselecek. Bakış açınızı değiştireceksiniz. Enerjiniz yükselecek. Özellikle de gelecek bir destekten sonra özgüveniniz artıyor. Ve kupaların sekizlisi. Kendinizi yalnız bırakılmış hissedebilirsiniz demiştim size. Verdiğiniz bir mücadelede güvendiğiniz insanlar tarafından bakın. Kupalarınız sıralı, çok düzenli. Yani aslında her şeyiniz tamam. Ama kendinizi duygusal bir boşlukta hissediyorsunuz. Özellikle de yaşayacağınız hayal kırıklığından sonra. İnsanlar bazen en yakınındaki insanları bile yıllar sonra tanıyabilir arkadaşlar. Buna emin olun. Bakın değneklerin onlusu diyor ki bir sorun varsa onu çözmek için de birden çok yol var. Kılıçası, tılsımların ikilisi ve değnek onlusu. Çok fazla sorumluluğunuz var, yükleriniz var. Ve bunu kimseyle de paylaşamıyorsunuz. Bakın yalnız hissediyorsunuz kendinizi. Özellikle de maddi bir problemle ilgili. Borçlarınız çok fazla ve bunu kimseyle paylaşamıyorsunuz. Sevgili oğlaklar, siz çok güçlü insanlarsınız. Yeter ki potansiyelinizin farkına varın ve bakın değneklerin altılısı, zafer sizin, kazançlar sizin, mücadelede zafer sizde. Kaygılarınız, endişeleriniz yerine zaferlere, mutluluklara, mutluluk gözyaşlarını bırakıyor inşallah. Bakın yepyeni bir sayfa açıyorsunuz hayatınızda. Özellikle de aşk hayatınızla ilgili ilişkisi olan oğlaklar. Bakın yeni bir evreye geçiyorsunuz ilişkinizle ilgili. Yani flört nişansa, e, flörse nişan, söz, nişan sözse evlilik, yepyeni bir sayfa açılıyor. Değneklerin altılısından sonra geldi. Bir yüzük nişan var. Kutlamalar var. Topluluklar. Bakın bir olumsuz olay bitiyor.
Güneş sizin için yeniden doğuyor. Arkadaşlar bu ne kadar olumsuz bir kart gibi algılansa da değil aslında. Bu, bu kartın aslında amacı şudur. Yani sizi üzen, sizi yıpratan bir olay sonunda bitiyor. İyi ya da kötü bitecek. Ve sonradan anlayacaksınız ki aslında yaşadığınız her olumsuz olay sizin için yepyeni kapılar açıyormuş. Yepyeni kapılar açacak, yepyeni dersler size edindirecek, tecrübeler edindirecek. Yeter ki yaşadığınız olumsuz olaylarda hayırları da arayın. Onlardan ders çıkartın. Bakın güzel gelişmeler var. Haberleriniz var, değnekleriniz tomurcuklanmış ve bunlar kısa sürede gelecek. Kupaların dörtlüsü. Bir eylemsizlik, isteksizlik, memnuniyetsizlik var. Özellikle de duygusal hayatınızla ilgili. Yani evet, hayatınız ilişkisi olmayan oğlak burçları için söylüyorum. Hayatınızda birini istiyorsunuz. E, dertlerinizi paylaşacak, yükünüzü paylaşacak birini istiyorsunuz. Konuşacak yakın bir arkadaş istiyorsunuz aslında kendinize ama gelen fırsatları da tepiyorsunuz tabiri caizse. Size teklifler gelebilir bu dönemde. Bakın değneklerin sekizisinden sonra geldi. Haberler gelecek. Tılsım kralı. Arkadaşlar güzel yüklü bir nasibiniz var. Ve bununla beraber bir probleminizden, yani maddi bir probleminiz bitiyor. Bu kadar güzel gelir kartlar. Bakın kısır döngü, ne yapacağını bilememek. Gelecek bir yardımla beraber bitiyor. Şöyle yapayım daha iyi anlaşılır. Görüyor musunuz? Güzel büyük bir nasibiniz var. Sabırlı olun. Kendinizi yıpratmayın. Sonra kendinizi yıprattığınız için çok pişman olursunuz. Çünkü hiçbir sorun, hiçbir şey kalıcı değildir. Hepsi mutlaka bir gün bitecek. Bir bonus kart çekelim sizler için. Ve Kupa Kralı. Çok duygusalsız ki siz çok duygusal insanlar değilsiniz. Genellikle mantığınız ön plandadır. Ama bu dönemde çok duygusalsınız. Duygularınız yoğun, sezgileriniz yoğun. Kendinizi biraz e, yalnız hissedebilirsiniz. Yalnız bırakılmış hissedebilirsiniz. Evet, etrafınızda çok insanlar olabilir. Buna aileniz de dahil ama kendinizi yalnız hissediyor veya sizi böyle hissetmenize neden olmuş olabilirler. Evet sevgili oğlaklar, çok güzel bir başlangıcınız var. Bakın bitiyor olay, yepyeni bir sayfa. İlişkinizi bir adım öteye taşıyacaksınız. İlişkinize yeni bir sayfa açılıyor. Evet, güneş kartı çıktı. Enerjiniz yükseliyor. Motivasyonunuz artıyor. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.